Fatih nasıl insansın? Şiir. Kıvanç. İthaf. Fatih Güler. Fatih sen nasıl bir insansın? Birini tanıdım adı Fatih'tir adı. Utanmalı almayan. Fatih'in hayattan aldığı tadı. Fatih gibi sevmeli. Fatih gibi görmeli. Fatih gibi sabırlı. Fatih gibi engin. Fatih kadar şahika. Fatih'in gözleriyle gören. Fatih'in yüreğiyle seven. Fatih'in yandığı gibi yanan. Ve inadına, inadına yaşayan. Sen var ya sen, göze fersin, acize derman. Sen bir kitapsın Fatih, yaşadım demesin, seni okumayan. Şiir. Kıvanç. Fatih nasıl insansın? İthaf. Fatih Güler.